Baba bu kapı niye kapanmıyor? Bu kapı niye kapanmıyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pazartesi, hepinize günaydın dilerim.
E, eli kapatıyor.
Bugün sizlerle birlikte e, oyuncaklarımı göstereceğim. Hadi bakalım gelin. Göstereyim ben. Yavaş yavaş bekleyin. Bekleyin, geliyorum.
Hadi. Nasıl saldırır? İki yanında. Evet tabii güzel. <laughs> Arkadaşlar güzel yapıyoruz. Bay bay. Hoşça kalın.
Evet, Öykü çekil. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bir tane ayıcığım var, çok tatlı. Ben çok seviyorum.
Bir tane bu var.
Ben tanıyorum. Ya ben göstereceğim sonra sen. Evet, sonra şöyle bir şey göstereyim.
Şöyle.
Şöyle bir şeyim var. Şurası çizik oldu.
Gözlerimden şekip alma.
Şöyle bir şey.
Şey. Böyle ayıcık gibi.
Bunun hiçbir şey yok. Ve şöyle bir şey. Ve bir tane de şöyle bir şey var. Evet, benim oyuncaklarım bu kadar. Bu burada kalsın istiyorum. İstemiyorum. Öykü şimdi sen bana ver. Ben de alayım koyayım.
Ya hayır. Bir de böyle bir şey var.
Evet arkadaşlar bir, bir videomuzun da sonuna geldik.
Ya evet.
Size çok seviyorum. Öptüm.